Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün biliyorsun Efe yanımda bugün.
Selam.
Selam verdi şimdi. Aleyküm selam. Şu an Brawl Stars'ta bugün çok değişik bir ha- harita deneyeceğiz. Zamanımız kalırsa hatta evet Efe yaptı.
Ben yaptım.
Zaman kalırsa turnuva da yapacağız. O da sürpriz olsun zaman kalır. Şuradan dur bir dakika. Hadi bay bay.
Dur lan, beni davet et.
Dur. Sen, sen dostluk savaşı yap.
Nasıl yapacağız lan?
Dur şuradan. Lan gelen kutuna bak. Ha, kumbaraya. Dur bir dakika, dostluk savaşı yap, beni davet et. Kabul ettim ben. Dur bir dakika. Ha- harita oluşturucudan yap.
Bir dakika dur. Harita mı seçeyim?
Kendi. Yok lan buradan değil.
Dur lan.
Dur bir dakika.
Tamamdır, yaptık.
Karakter seçeceğim ben.
Ben de karakter seçeyim. Hmm.
Şuradan da.
Hadi bakalım.
Sen Charlie mi seçtin?
Yo.
Allah Allah.
Sen de seç. Aha, gördüm Tara.
Daryl. Ben Daryl seçtim.
Ben Charlie. Birbirimizi öldürmeyelim.
Tamam.
En sona kapmaya çalışalım. Umarım şanslı yerde doğarım. Şanslı yer.
Hadi be.
Ben birlik yerde doğdum. Sadece bir kutu var.
Ben de sıfır.
Yanımda da bolca kutu var.
Biz ikimiz gidiyoruz, diğer ikisi. Ya yapamıyor.
Lan Max. Bot. Ben gideyim de şuradaki güzelim kutuları kırayım. Vur, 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 vur. Haritamı sevdin mi?
Aha.
Biraz karışık tabii.
Uy, Mandy'yi öldürezdi.
Öleceğim lan ben. Gideyim de şuradakini alayım.
Dur dakika, kaç kişi kalmış? Ha, beş. Şu an videodayım değil mi? Uy Willow. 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 Beni öldürdü.
Şu an altı tane şeyim var.
Abi.
Senin kaç?
Benim üç. Lan!
Ben ölmedim.
Finaldesiniz Colt'la. Sen ne? Aa. Süper Efe. Aha. Bir daha yapalım, bu tur sayılmaz.
Gel lan. Lan.
Lan kim yendi? Kim yenmiş? Aa, sen yenmişsin Efe.
Ben mi yenmişim?
Bir daha bir daha. İki tur daha yapalım.
Sevdin mi haritamı?
Çok güzel annesi.
İlk, ilk yaptığım düzenli harita.
Ben yaptığı iki düzenlerdi arkadaşımızın.
Doğum, diğerleri çok garibandı. Hmm.
Colette mi seçtin?
Evet. Dur bir dakika, aksesuar şey.
Ben Daryl dermişim.
Bir dakika.
on üç bin kırk sekiz kupa.
Dur eşyamı alacağım.
Aga bottan biri mi daha? Bottan davet edecek biri var mı? Sadece Efe ile ikimiz kalmışız sonuçta.
Hop. Hop bu da.
Şu maske kaç kupa? on beş bin sekiz yüz dört. Hadi bas.
Lan Frank.
Birbirimizi öldürmeyelim.
Frank neden hep yanımda doğuyor? Neden yanımda doğuyorsun Frank, boş adam gibi?
Bilmem. Aha!
Ulan Eve, öldüreceğim lan seni. Gel lan Eve. Gel lan. Eve beni öldürecek. Ulan!
Öldün mü?
Öldüm. Eve öldürdü.
Beni izle sen. Lan!
Sen Frank misin?
Ben Frank'im.
Merhaba.
Oha! Oha, şurada nasıl yükler var?
Neden o kadar çok koymuşum ki?
Lan kaç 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 kaç.
Yük koymuşum oraya.
Aynen. altı bin vuruyorum lan.
Ben sıra altıyım. Eve öldü mü?
Ben sıra iki. İbi ben öldürdüm ya.
İyi olmuş. Lan yerleri var şurada ama zor girersin.
Ultiyi ben.
İlla onları kıracak mısın?
Nerede lan bu? Yes. Nerede lan bu? Şunu da kıraz ya.
Senin bütün videolarını izleyek mi sen bu konudayken?
Bilmem.
Ulan videoda olduğumuzu unuttuk. Arkadaşlar pardon.
Videodayız şu an. Lan nerede bu sen? Aha burada. Vallahi burada. Gel lan.
Sen de miymiş? Tek atarsın lan.
Oha on üç bin.
Oha dehşet vurdu.
Bir daha, bir daha.
Bir daha mı?
Franklin çok iyi oynuyorum ben de. Sonra artık turnuvamıza geçelim.
Ne turnuvası?
Bu sürpriz.
Vay.
Sen yine hayalet tren yapmışsın. Şöyle. Miko ko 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 ko. Miko ko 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 ko.
Çok iyi bir karakter seçtim.
Spike mı?
Lan!
Sesi olmadığından anladım.
Of ya.
Miko ko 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 ko
Ay dur bir dakika Aksesuarını hazırlayacağım.
Bence ilk aksesuarı iyi.
Patlayan yumak mı?
Hı hı. Kaktüs iyi, kötü.
Aa bu ne? Yapışkan dikenleri alalım bir. Bir de kalkan. Yıldız güç.
Hasarla kalkan. Ay dikenli şey olsun. Gizemli eşyayı al ve kalkan al.
Bir dakika.
Şu an böyle haritayı tasarlayan süper Efe. Görev diyor hala. Allah Allah. Sanki görevden yapılacak. Adam bastı.
Of ya, en kötü yerde doğdum.
Ben bilmiyorum. Ha güzel.
Neyse şuradakini kıralım.
Gebertenzi.
Hasarım yüksek en azından. Burada ordu varmış. Selamun aleyküm.
Aa sen miydin? Birbirimize sataşmak yok.
Benim dikenlerim sana isabet etmez umarım. Rastgele gidiyorlar ya.
Şu Jackie'ye bu ulti atanzı.
Benim beş tane var. Senin?
Benim sekiz.
Oha. Altı oldu benim.
Bonnie.
Bir sen kaldık, bir ben, bir de Bonnie be.
Yes. İlk defa hesap. Ya yardım et. Bana sataşma sakın.
Geleceğim. Geliyorum, bekle.
Yar yardım et ama.
Yardım edeceğim.
Tamam.
Öl lan. Lan.
Birbirinizi öldürdünüz. Sen kaçsın? İki mi? Üç. <laughs> Neyse artık şimdi turnuvamıza geçelim.
Of ya.
Turnuvamız Ender karakter turnuvası arkadaşlar.
Ender karakter turnuvası.
Dur bir dakika, ben dostluk savaşı yapacağım dostum.
Zumi Play mi? Ben çıkayım mı?
Çık sen.
Ender karakter mi yapacağım?
Dur şu harita uygun mu?
Ender mi Süper Ender mi?
Ender karakterleri kapıştıracağız.
Shelly olacak mı?
Yok. Sen Nita'yı mı seçeceksin? Colt'u mu?
Nita. Ben her zaman ilki seçeyim.
Tamam ben Colt.
Yalnız seviyeleri aynı değil.
Seviyeler aynı oluyor.
sekiz. Aa, aksesuar. Akses.
Aksesuar istediğimiz. Ben Colt'um o zaman.
Tamam. Sen beni davet et. Colt.
Colt nerede?
Selam. Sina, biz sana sadece bu videoda bitiremeyiz ki turnuvayı. Beni davet etmedin.
Ha, davet edin. Aksesuarları falan seç.
Bir dakika, ben de aksesuar eşyaları.
Birbirimizi görmeyelim. Colt'un hyper şarjı var ya, o yüzden avantajlı.
Hatta ben aksesuarımı da değiştireceğim. Aa dur, botları kapatayım.
Neden botları kapatıyor?
E, teke tek ender yapacağız ya. Ya botlar süper ender destansı seçersin.
Aa doğru. Üç savaş mı kazanacağız? Yoksa üç, üç maç mı oynayacağız?
Bir savaş. Bir.
Bir maçı kazanan üst turda.
Hı hı.
Peki o oynamaya bağlı.
Bu Fly gibi yani.
Ay, bir de grupla üç maç yaptı. Yapıyordu.
Knockout, bir knockout maçı yapıyordu.
E bu da knockout. üç yapalım biz.
Evet. Oha.
Oha lan Nita iyiymiş.
Nita cidden iyi. Hayır.
<laughs>
Ultim dolu ama senin de dolu.
Akşam attı mı?
Video. Videodayız.
Aynen, video önemli.
Akşam videosu attı, kursaydınız keşke tabii.
Kurduk ki onu, o bitti.
Oy.
Ulan ya ayım boşa gitti. Bu turu alır üst turda.
Aa, ben hyper şarjımı dolduracağım.
Benim hyper şarjım yok.
<laughs>
Burada bir koku var ha. Biri koklamış mı?
İkimiz de.
Çok iyi.
Şunu şuraya alayım.
Sanırım birilerinin tuvalete gitmeye ihtiyacı var.
Sessiz ol, videodayız. Hayır. Nita yendi.
Nita üst turda bir yere yazalım mı?
Ben
Bir yere yazmamız gerek.
boş ver. Sıra bul Brock. Sen bulsun, ben Brock'um.
Bir dakika, bir yere yazmamız gerek.
Boş ver Efe. Benim aklımda.
Yok lan ben yazacağım. Aklım vermiyor.
Tamam sen istiyorsan.
Ben gidip geliyorum geliyorum.
Şuradan gizlice aksesuar seçeyim ben. Şunları açalım. Lan şu olmasın. Ee, pasifleşme olsun. Aa bunlar yeni şey. Ha tamam. Tüm engeller yok edilsin. İnşallah maç boyunca uzasın. Efe gel. Sen bas ver. Sen bastı.
Ya bizde olmayan enderleri ne yapacağız?
Bizde olmayan ender mi var?
Gerçi doğru, bende olmayan sen. Gerçi bende de hepsi var. O neden hepsi kırıldı?
Dış etken.
Neden böyle bir dış etken yaptın ki durduk yere lan? Öldü.
Hayır.
<laughs> Oho.
Lan! Bu direkt yendi lan.
Bul ya. Buna hiç kazanamadı.
Sıra El Primo Poco. Ay Barley.
El Primo Barley mi?
Ben Primo'yum.
Ben Barley. Sihirli Şövalye Barley mi varsayılan mı?
Fark etmez, istediğin kostüm. Normalde kullandığın kostüm. Hadi Primo Punch. Fist of Fury. <coughs> İnşallah.
Bu acımsa burada Primo.
Siz de görün arkadaşlar.
Oha lan bir sürü bir şey.
Selam. Eyvah. <laughs> İki meteor birden.
Yapma.
Selam. Aleyküm.
Ulan. Daha iki tane aksesuarım var.
Showtime. Oha, Primo Punch direkt yendi.
Aynen.
Hep tank yeniyor.
Bütün süper enderleri açınca, bütün süper enderleri açınca.
Sıra Poco Rosa. Açtım ben.
Aa,
Yani onu da yapabiliriz. Rosa mı Poco mu?
Ross.
Ben Poco'm o zaman. Poco'ya da
Başka ender yok sanırım.
ha, yok. Daha iki ay önce Poco'm sıfır kupaydı.
Sonra bir dakika.
Şu an on beş rütbe lan. Kaç kupa? üç yüz iki. İki ayda üç yüz kupa kasmak da Poco'yu.
Hadi lan Rosa yenecek.
Hadi Poco. Sonraki tur Nita bul maçı.
Rosa'nın
Ben bulum.
bir dakika, benim çimlerim de koyunca kırılmaz umarım. Çünkü ben şurayı yeşillendireceğim.
Ben aksesuar seçmeyi unuttum.
Bu senin haritan mı?
Yo. Normal harita.
Ben de diyorum sen nasıl bu kadar iyi bir harita yaptın?
Ben nasıl harita yapayım? Beş harita var.
Ulan öleceğim.
Öl öl.
Poco yendi.
İlk tur ama sadece.
Ulan.
Hadi Kemal sen öldür.
Ulan neden dost etkeni aldın lan?
Canım istedi. Hadi tamam, yardım edeceğim sana. Boss.
Ulan bir yandan da beni öldürdü.
<laughs> Hadi selamın.
Lan.
Poco yendi.
Hoca.
Daha robot öl.
Direkt ben yarı final.
Anita bul maçı mı? Ben bulum.
Ben Nita. Nita çok iyi.
Lan Bulu da yener mi?
Yenebilir.
Bul nerede lan? Ha. Hiper şarjı da var ya benimkinin.
Bir dakika abi.
Stop. Go go go. Let's go to the Çelikten çene miydi şeyin adı? Hazırım ben.
Ben de hazırım.
Kestim.
Yeah. Ya Nita ya El Primo ya da Bull kazanacak. Bence.
Poco elenir zaten direkt.
Hadi bakalım ya. Hı?
Dur lan, sprey sıkacağım.
Ne sıkacağım?
Lan sıkamadım.
Neden düzgün yere sıkmadın mı? Dur bir dakika, bir vurma.
Tamam.
Lan. <laughs> Ayaklı kutu gibi oldu.
Dur bir dakika.
Ne yapayım dedi, duydun mu?
Duydum.
Ulan bunun da mı meteor düşürme özelliği var?
Yo, o kendi düşüyor.
Lan. Oha.
iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir. İki dakika şuraya geçiyor. Wow.
La.
<laughs> Alırım seni. Dur lan, salona geçiyor.
Ultimi dolduracağım.
Heh, iki dakika şuraya geçeyim de ben oranın Ne olur? Otur kendisine bacım tek başına. Biraz otur dışarıdan da destek veriyor.
Hay bu şans. Uy, gebertenzi.
Yani sence Nita mı yenecek bu
Bir bir.
Başka sınıfı.
mu?
Hadi bul. Ben bunu tutuyorum da Anita da yener.
Ulan bir de boş var.
Tövbe.
Ya işte
Şu özellikliyken şu boşu bir öldürelim hele.
Yok yani kendisine yani
Yani düşünün.
Ya
Yandık.
konuşacak
Lan Nita, Nita finalde.
Nita. Nita finalde. Arkadaşlar Nita finalde.
Aynen. Ben Primo'yum.
Finalde Nita benim. Finalde Nita benim.
Tamam.
Lazım.
Ben şu an Primo'yum.
Ben Poco. Bir dakika dur, aksesuar ayarlayacağım.
Yok yapmıyor. Kimse bunu ikna etmeye çalışacak. Özel sınıf üzerinden.
Belki yaparlar bilmiyorum. Vardı o tabelayı asmaya, pankart açmaya onlara kaç para şey yapıyorlar.
Evet ama yani bu puanla böyle bir şey onu yediremezler yani duyurulur diye böyle hani.
Poco.
Hani ekstra bir şey.
Şurada. Amber.
Yani arkadaş şey
Hadi bakalım. Finale Poco mu kalacak, Primo mu?
Hadi Primo.
para veriyorlardır insanlar. İyi de okuyorsun işte farklı şehir.
El Corazon.
Nerede? Sina bir tuvalete git aşkım.
Katar sahilde yani.
Turnuva yapıyoruz.
Yani bizim de şey batılı, batıda değil.
Böceğim.
Sina hemen tuvalete gider misin? Bak çok kokuyor ve rahatsız oluyorum.
Buradayız ama.
Ya. Hayır. Poco'yu eğlenmeyeceğim.
Evet.
Oha.
<laughs> Bu kadar. Mis gibi.
El Primo, El Primo.
Ulan ya. Aldım lan. O yine iki güç puanı benim. Peki.
Ama free enerji benim değilmiş. Tövbe.
Gel lan. Öldürürüm. Öl lan. Lan.
Poco finalde mi?
Oha.
Oha, Poco finalde. Ben Poco'yum finalde. Sanırım Nita alacak gibi ha.
Nita veya Poco.
Yani Poco.
Final Nita Poco.
Ha, final Poco ile Nita.
Nita'yı kimseye kaptırmam.
Nita'yı neden bu kadar çok seviyorum?
E çünkü çok güçlüymüş.
Vallahi her güçlü. Eyvallah.
Arkadaşlar yaklaşık üç aya da Süper Ender videosu gelir büyük ihtimal.
Üç ay değil, yarına falan da gelebilir.
Ulan o zamana kadar... Aa doğru lan, sende bütün Süper Enderler var. Ama hem sende olan hem... Bende tik yok mesela.
Tik ben oynarım.
Olur. Selamun aleyküm. Ya Poco mu?
Poco alırsa
Poco alır bence.
İnşallah.
Az önce Primo'ya elendim. Pardon ya.
Oha.
Aldım lan.
bir sıfır.
Vallahi bir sıfır.
Testere sprey sıktım. Şu da benim kanka.
Nita.
Hayır. Bu tur yenildim. Alan alır.
Alır alır. Hadi Okan.
Güç puanlarım yük.
Hadi lan Nita.
Hadi Poç.
Alır. Alırsın lan Nita.
Aha bay bay Kemal.
Adamsın.
Boş geldi boş. Selamun aleyküm.
Ulan içecek sandım.
<laughs>
Öleceğim lan.
Yes! Poco şampiyon.
Şu an.
Poco. Aa, üçüncülük maçı da yapalım.
Aynen. Üçüncülük maçı da.
Bull'la El Primo. Ben Bull'um.
Birinci, ikinci. Ben Primo'yum.
Birinci Poco, ikinci Nita, üçüncü kim? Bull mu yoksa Primo Punch mı?
Erkek.
Beşinci altıncılık maçı da yapalım.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
The Amazon.
Ha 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 ha. Ulan meteor almış. Gel lan buraya. <laughs> Beleş saldıramazdı.
Hmm. Benim canım senden iki bin daha yüksek. Ki. Ulan ya şimdi yaptım seni.
Hyper şarjım var.
Ne yapayım?
Var.
Oha! Oha!
Lan on bin vuruyor ha.
Bul direkt. Lan kalem nerede?
Güzel. Bence beşincilik altıncılık maçı da ya yapalım yapalım.
Hayır yapmayalım. Hayır Sina.
Lütfen lütfen.
Çıkıyorum ben.
Tamam tamam.
Yok. Arkadaş, arkadaşlar birin, birincimiz Poco, ikincimiz Nita, üçüncümüz El Primo ve dördüncümüz de Bull.
Bul üçüncü, El Primo dördüncü. Hayır, üçüncü bul.
Pardon, üç, üçüncü Bull, dördüncü El Primo.
Beşincilik maçı yapmayalım mı?
Yapmayalım.
Neden?
Boşu boşuna lan.
Hayır yapalım, ben merak ediyorum.
Hayır yapmayalım.
Neden?
Yarın hakkımız gidecek bak.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Var.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şuradan.